Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ters yüz karakterlerini yapacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak Neşe'yi yapacağız. Arkadaşlar evet şöyle yap gibi karakterim tümlenmiş olacak arkadaşlar. Hadi yapalım. üç iki bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterim tamamlandı. Şimdi arkadaşlar ben böyle üç iki bir üç iki bir diye ilerlemek istemiyorum. Ben şöyle size de göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Şimdi arkadaşlar tiksinti yapacağız. Tiksinti yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hadi yapalım. Evet arkadaşlar ilk önce şöyle um, evet, dil çıkartalım. <laughs> Arkadaşlar ten rengini şimdi değiştireceğim. Öyle biraz açık. Neyse arkadaşlar şimdi oldu. Um, tamam. Sıradaki şimdi arkadaşlar buradan saç seçeceğiz. Böyle yeşil olması lazım. Ana buldum. Ama bunu yapmayacağım arkadaşlar. Kuaföre gideceğim. Hadi gidelim. Ay. Arkadaşlar üç iki bir deyince kuaförün tam içinde olmuş olacağım. Şöyle üç yapınca üç iki bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuaföre geldim şimdi. Ve aa koltuğu kıskanmış, neyse. Arkadaşlar şimdi saç seçeceğiz. Seçiyoruz arkadaşlar. Kısa bir saç olması lazım. Şu mesela. Evet arkadaşlar seçtik. Bunları alacağım şimdi. Acaba yüzden uygun bir şey var mı? Evet arkadaşlar arıyorum. Neyse kalsın. Aldım.
Arkadaşlar şimdi kıyafetimizi yapacağız. Şöyle üstten başlayalım arkadaşlar. Hmm. Yeşil bir şey. Elbiseden bakayım. Tam şeyi alırım. Yok. Arkadaşlar üç iki bir deyince ben tiksintiyi yapmış olacağım. üç iki bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimi yaptım. Arkadaşlar şimdi ka- karakteri e, kaydet diyeceğim. Ee, arkadaşlar ben şunları değiştireyim. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi çıkıyorum. Şöyle arkadaşlar e, bir fotoğraf çekineyim. Tiksintim. Bak işte paylaş. Arkadaşlar bu arada benim altı takipçim var. Lütfen takip edin buradan beni. Bakın ismim YouTuber'ler. Numaram dört yüz arkadaşlar. Çıkıyorum. Şimdi gidiyoruz. üç, iki, bir arkadaşlar gibi. Şimdi arkadaşlar ben ee, arkadaşlar şimdi ben ee, öfkeyi yapacağım arkadaşlar. Hadi bunda da üç, iki, bir diye sayalım. üç, iki, bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, karakterim oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, öfkeyi de yaptığımıza göre şöyle fotoğraf alın. Öyle. Ya da şöyle şöyle fotoğraf alın arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Şöyle fotoğraf alın yapıyorum. Alın hemen. Almayanlar için son. Tamam arkadaşlar. Şimdi korku. üç, iki ve bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterim tamamlandı.
Korku çok güzel oldu arkadaşlar bence. Şimdi arkadaşlar em, üzüntüyü yapacağız. üç, iki, bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üzüntü de tamamlandı. Arkadaşlar şimdi kıskançlık olan gıptayı yapacağız. Hadi yapalım arkadaşlar. üç, iki, bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıskançlık olan gıptayı da yaptık. Gıpta bir bebek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaygıyı yapacağız. Hazırsak yapalım. üç, iki, bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaygıyı da yaptık. Çok güzel oldu. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi ne kaldı? Şey, bıkkınlık kaldı. Onu da yapalım. üç, iki, bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bıkkınlık da oldu ve karakterlerimiz bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar sizin için paralarımın hepsi bitti yani. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.